Anne nereye gitti? Zavallılar sizi, zavallılar sizi. Gidi ki. Anne nereye gitti? Nereye gitti anne? He? Anne nereye gitti? Al, al poğaça. Poğaça yersin. Al poğaça. Al. Al poğaça ya. Al poğaça. Al poğaça. Yemiyorsun. Vıy, vıy, vıy. Ben gidem, annen gelsin he. Anneleriniz gelsin he. Ben gidem ha. Tamam. Tamam, ben gidiyorum. Tamam, ben gidiyorum.